Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime, bu güzel renklerimle e, ağır bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım, modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi biraz ilerlemiştim. Modelimin ara yolu bu şekilde olacak. Hemen burada hanımlar modeli yapmak için e, ara boşluğu hanımlar şöyle yirmi adet e, boş zürafa geçtim. Hemen şöyle yirmi birincisini sabitledim. Ara modelimi hazırlamak için şöyle ara modelimi nasıl hazırladığımı göstereyim. Şöyle hanımlar buraya sabitledim. Hemen diğerini geçiş yapıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. Şöyle şu alttaki ipi de alayım. Orada gizlemiş oldum. Bu şekilde. Şöyle tepesine sabitledim. Burada iki tane minik pırpır hanımlar, şöyle küçük hanımlar, zürafa da denilebilir. Şöyle iki tane hazırlayayım. Hemen ilk yaptığıma geri döndüm. Burada hanımlar bir tane minik pırpır hazırlıyorum. Şöyle artırma işlemi yapar gibi hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Tepesine sabitleyeceğim. Burada da bir tane pırpır yapıp şöyle yuvamın içine iniş yapacağım. Bu şekilde. Hemen burada hanımlar üç tane boş zürafa geçeceğim. Şöyle hanımlar üç tane hazırladım. Hemen üçüncüsüne geri dönüyorum. Burada tekrardan ara modelimi çalışacağım. iki ile başlıyoruz. Yanlarda pırpır yaparak sayımızı bire düşürüyoruz.
Şöyle yuvamın içine iniş yapıyorum. Bu şekilde hanımlar. Ara modelim bu şekilde ilerleyecek. altı ya da yedi tane ara modelden ekleyeceğim buraya. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle modelimi yapmak için zemin rengimi iğneme alayım. Evet hanımlar, ada modeli yapmak için şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Burada hanımlar yedi tane boş zürafa geçeceğim. Hemen şöyle sekizincisine sabitleyeceğim. Şöyle hanımlar, bu ipimi fazla bıraktım. Ben biraz fazla bırakmışım bu arada. Şöyle buraya sabitledim. Buraya beş tane zürafa hazırlayacağım. Hemen bu fazlalığı keseyim. Evet hanımlar, şöyle tutarak hazırlıyorum ben. Hemen başa geri dönüyorum. Burada bir sıra daha ilerleyeceğim. Artırma işlemi yapmıyorum. Sayımı dörte düşüreceğim. Şöyle hanımlar, sayımı dörte düşürdüm. Burada hemen ters çeviriyorum.
Şöyle bunun içinden şöyle geçip son yaptığımın içinden geçip tam kenara doğru sabitleyeceğim. Burada bunun içine hanımlar üç tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle minik hanımlar, çok büyük olmasın. Hemen ilk yaptığıma geri dönüyorum. Burada bir tane artırma işlemi yapacağım. Şöyle görmediğim için tek katını almışım. Burada tek taraf artırma yapacağım hanımlar. Sadece buradan artırma işlemi yapacağım ve altı sıra çıkacağım. Şöyle hanımlar, devam ediyorum. Şöyle dördüncü sıradayım. Bu şekilde.
Şöyle hanımlar altı sıra çıktım. Hemen şöyle sayımı bire düşüreceğim. Artırma işlemi yapmayacağım altı sıradan sonra. Bu da şöyle sayımı bire düşüreceğim. Şöyle biraz kenara doğru bu şekilde. Hemen buradan keseyim. Evet hanımlar şöyle hemen bu kenara da aynı yaprağımızdan hazırlayalım. Şöyle hanımlar kenarda kalan zürafamızın içine sabitliyorum ipimi. Bunu tersten hazırladık hanımlar. Bunu da ön yüzünden hazırlayacağız. Artırmalarımızı hangi yönden yaparsak yaprağımız o döne e, şey o tarafa dönecektir. Bu şekilde bu taraftan artırma yaptığım için yaprağım bakın şekillendi, bu tarafa döndü. Bunu da bu şekilde hazırlayacağım. Şöyle burada yine aynı işlemi yapacağız. üç tane ile başlayacağız. İlkine geri dönüyorum. Tek taraflı artırma yapacağız. Şöyle buradan artırmamı yapacağım ve devam edeceğim. Bunu da altı sıra çıktıktan sonra sayımı iki bir en son tepesine sabitleyip bitireceğim. Bu şekilde. Hemen şu yaprağımı da hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar şöyle tamamladım ikisini de. Hemen tekrar aynı rengim iğnemde. Şöyle hanımlar bakın ortada iki tane boş zürafa var. Hemen şöyle ilkine sabitliyorum. Bir diğerine de bir yuva oluşturacağım. Şöyle. Hemen sıkmadan hanımlar şu altta kalan ipi gizlemek için aynı boyuta getirdim. Burada hanımlar tekrar yuvamın içine sabitleyip şöyle kenara doğru sabitledim.
Şöyle hanımlar, burada bir tane pırpırla başlıyoruz. Bunu dört sıra çıkacağım. Tekrar pırpırıma batıyorum. Bir tane pırpır asılıyorum. Şöyle dört sıra çıkacağım. Şöyle hanımlar dört sıra çıktım. Hemen şöyle ikinci yaptığımın içinden tekrar geçip aşağı ineceğim. Şöyle. Şöyle son olarak yuvamın içine iniş yapıyorum. Ve burada tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Yine minik bir pırpır. Bunu da hanımlar beş sıra çıkacağım. Hemen beş sıra çıkayım. Şöyle hanımlar beş sıra çıktım. Bunu da yine aynı şekilde yanlardan iniş yaparak yuvamın içine ineceğim. Son olarak şöyle yuvamın içine indim. Burada tekrardan bir tane pırpır. Şöyle hanımlar pırpırımı yaptım. Şöyle içinden aldım. Bunu da hanımlar yanda hazırladığım gibi dört sıra çıkıp tekrardan yanlardan inip yuvamın içine sabitleyip ve ipimi keseceğim. Hemen onu da hazırlayayım. Ee, sarı ipimi iğneme alayım. Evet hanımlar, koyu sarı rengimi aldım. Açık rengi hanımlar tepesinde kullanacağım. Hemen şöyle tuttum. En baştaki şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Şöyle kenara doğru. Burada şöyle hanımlar şu boylarda altı tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle hanımlar pırpırın boyu bu şekilde. Şöyle altı tane pırpır hazırlayacağım.
Evet, şöyle altı tane pırpır hazırladım. Hemen şöyle düzeltiyorum elimle. İpimi buradan keseyim. Evet hanımlar. Bu şekilde. Hemen şöyle açık rengimi iğneme aldım. Şöyle tuttum hanımlar. Bütün pırpırlarımı bir alıyorum. Şöyle hepsini bir aldım. Tek seferde sabitleyeceğim. Burada iki tane sarı kullandım hanımlar. Koyusu alt kısımda, açık rengi üstte kullandım. Hemen şu fazlalığı da biraz keseyim, kısaltayım. Şöyle hanımlar, şu ipimizi kısa tutalım. Şu ipi kısa tutalım. Hemen şöyle hanımlar, pırpırların en ortasından arka tarafa iğnemi aldım. Burada saat yönünde şöyle otuz beş defa dolayalım. Şöyle hanımlar, otuz beş defa doladım. Hemen şöyle kök kısmını kurtardıktan sonra gerisi kendiliğinden geliyor zaten. Şöyle bir yandan çıkarıp bir yandan da iteliyorum. Şöyle çıkarttım. İlk başta şöyle bir görüntü alacaktır. Şöyle tuttum alttaki ipi. Bunları şöyle yukarı doğru çektikçe şu ip genişleyecektir. Parmağınıza takın. Şöyle düzelte düzelte bir yandan da şöyle aşağı doğru itelin. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle tuttum ve çekiyorum. Gelebildiği kadar hanımlar. Burada şu kadar bir ip boşluğu kalacaktır. Ne kadar çekseniz de o kısalır ama bitmez. Bu şekilde kalıyor. Hemen bunu böyle ters çevirdim. Bakın bu şekilde. Şöyle en ortadan tekrardan geçirip buraya sabitliyorum. Şöyle sabitledim.
Hemen şöyle en ortadan ön yüzünü alıyorum ve tekrar arkaya alıyorum. Bu şekilde çok sıkmadan hanımlar. Tekrardan şöyle ön yüzünden arkaya alıp sabitliyorum. Hemen buradan keseyim. Evet hanımlar, şöyle diğer motiflerimi de diğer renklerimle hazırlayacağım. En ortaya da hanımlar şu ikisini kullanacağım. Tonları birbirine yakın, koyu alt şu pırpırında, açık rengi de üstteki şu düğümde kullanacağım. Hemen burada hanımlar nakışı vardı, onu göstereyim. Sonrasında modelimi tamamlayacağım. Hemen ara yolu için akışını göstereyim. Şu ip boşluğunu hanımlar şöyle sabitledim. Buraya şöyle bir tane minik pırpır tepesine sabitliyorum. Hiç ipimi koparmadan bir tane atlayıp bir diğerine geçiş yapıyorum. Şöyle tepesine sabitleyip bitiriyorum. Nakışı bu kadar hanımlar. Aradaki boş kalanları da öbür rengimle hazırlayacağım. Hemen şöyle modelimi tamamlayayım. Son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Evet hanımlar, model bu şekilde. Hemen şöyle yandaki duruşumu da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle arasına hanımlar yedi tane dal bıraktım. Bu şekilde hazırladım. Modelim bu şekilde hanımlar. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Evet hanımlar, bu modele bir fiyat da vereyim. Bu sıklıkta hanımlar hazırlarsanız ağır bir model hanımlar, dört kenar fiyat bin beş yüz T L'den başlamalıdır. Daha üstü olabilir. İşçiliğiniz düzgünse hanımlar, ağır bir model dediğim gibi. Ama bu sıklıkta yaparsanız, arasını daha fazla açarsanız da fiyatı düşürebilirsiniz.
Ee, bu şekilde hanımlar. Evet hanımlar, modeli beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Ee, bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.